Hello Mersin'le yaz döneminde de İngilizce.
Buraya katılım öncelikle bana büyük bir özgüven kattı. Çünkü eskiden çok fazla konuşamıyordum.
Hiç kaçırmadan her hafta gelirim. İngilizcem iyiydi. Burada akıcı bir şekilde konuşmayı öğrendim.
Büyükşehir'den engelsiz yaz kursu.
Öncelikle 7-13 yaş arası özel gereksinimli bireylerimiz spor kursundan faydalanıyorlar. 4 ay sürecek olan kursumuz haftada 2 gün ikişer saat olmak üzere devam edecek.
Cilt bakımı kursumuza ilgi büyük.
Şu anda 20 kursiyerimize devam ediyor eğitimimiz. Hem teorik eğitim alıyorlar hem de uygulama yapma şansı buluyorlar kursiyerlerimiz burada.
Biz burada rahat bir şekilde cilt bakım öğrenirken çocuklarımız da içeride öğretmen eşliğinde oyun oynuyorlar.
Ücretsiz olarak devam eden bu kurslarımızda tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Açtığımız alternatif kaynaklarla Karahıdırlı suya kavuştu.
Bu köyün 40 yıllık su sorunu çözdü. Geçen sene tankerlerle su getirerek acil bir çözüm getirdi. Ondan sonra bu sene de kökten hallettik.
Başkanımız Vahap Seçer'e, MESKİ'nin ne kadar emeği geçen görevler varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Mut'ta tarımın kalbine konforlu ulaşım.
Burada erik, gaysi, zeytin gibi tarımın önde gelen meyveleri olduğu için bu alandaki köyler komple yolu kullanıyor. Bir grup yolumuzdur burası. Kurtuluş, Çatalarman, Hacı Ahmetli, Çınarlı, Dere, Karacaoğlan, Çatak bu köyler komple bu yolu kullanıyor.
Yol dardı. İki araba çoğu yerde yan yana geçemiyordu tabii ki. Ama şu anda Kurtuluş Otobanı diyorum.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.